Kayseri'den Yeşilhisar Soğanlı mevkine yaklaşık 50 kilometrelik bir yoldan sonra sonbahar Ekim ayında, ayın 26'sı pazar günü böyle güzel bir vadi içerisinde yürüyüşe başladık.
Hemen start verdiğimiz yere konum kolaylıkla getiriyor zaten.
Öyleyse devam edeyim. Çekmeye görmeye değer yerleri sizlerle paylaşacağım.
Oradan yürüyüş
Yürüyüş takriben ortalama 10 ile 12 kilometrelik bir parkur. Birazdan vadinin içerisinde o kaya yapıların arasında yürürken de eşsiz, efsane bir ambiyans oluyor. Oralarda görüntülemeye çalışacağım ve sizlerle paylaşacağım. İşte Kayseri, Yeşilhisar, Soğanlı Vadisi. Şu an sonbaharda da böyle güzel, harika bir atmosfere bürünmüş. Yapraklar rengini almış, sarıya boyanmış.
Güzel mi fon?
Hı hı. Başlangıcı böyle işte. Şu an vadinin içerisine doğru, kalyona doğru yaklaşmak üzereyiz ki çok az bir yolumuz kaldı.
bu hafta yine Soğan'dayız.
Rüzgar olduğu için bu şekilde kulaklarımı kapatıyorum. Yoksa benim de mükemmel bir baş ağrısı yapıyor. Birazdan kalyona doğru geleceğiz. Kalyonun içerisinde de eşsiz kaya geçitleri var. Daha sonra devam. Hatice el salla. Evet, devam.
Mola noktası mı?
Soğanlı vadiye geleceklere burada küçük bir hatırlatma yapayım. Böyle kayalıklı.
Neler gerekiyor?
Buralarda işte dikkatli olmak lazım. Bazı zor alanlar mesela şuralar. Kayalar olduğu için bazı kısmı yerlerde bu şekilde su. Buralarda dikkatli geçmeniz lazım. Vadinin içerisinde belli bir mesafe bu şekilde ilerliyorsunuz. Evet, şimdi bazı yerlerde de bu şekilde merdivenlerle kolaylıklar sunulmuş. İlerleyelim bakalım.
Burada böyle bir geçiş. Buralar biraz tehlike riski oluşturuyor. Buraya tek başına gelmek çok riskli olacaktır. En az iki kişi daha emniyetli, daha güvenli bir yürüyüş yapmanıza olanak sağlar.
Evet, çok güzel renkleri var.
Şu kuşu bir akın sizin için çekiyorum şimdi onu. Çok güzel değil mi? Bak kuşa bak. Ekrandan bakarsan göreceksin. Gördün mü? Çok güzel değil mi? Kaçma, sen çok sevimlisin. Seni çekmem lazım. Oy, güzelliğe bak. Poz da verdi. Fotoğrafını da çekeyim.
Elime bir şey ısırdı Emin.
Dosyam var, vereyim demiştim.
Sinek değil ben.
Patikadan, vadinin içerisinden kalyona doğru ilerlerken yine böyle kayalık bazı alanlar mevcut. Fakat gelmeye, görmeye çok değer güzellikte bir rota. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Çok az yoruldum, çok az. Efendim, biraz burada böyle bir alıç var. Yabani alıç. Üzerinde alıçları bu şekilde göstereyim sizlere.
Kaybolduk.
Yol değil mi burası?
Emin kocaman da kayalar var.
Kocaman kayalar var. Kocaman kayalar var.
Yol yok. Heh.
Gel. Tut elimi. Bekle. Gel. Var mıymış yol? Bak yol. Uğurgil arkadalar. Şimdi birazdan bize yetişecekler.
Evet.
Evet. Yorumlarını alayım.
Yol yok.
Yol yok.
Yok yani.
Ne peki burası yol değil de? Kaya.
Kaya. Biz yol var diye geldik.
Yol yok yani de patika diyelim.
Gayet fevkaladenin fevkinde bir rota.
Aha.
Doğa severler, yürüyüşçüler buraya mutlaka uğrasın arkadaşlar.
Buraya gelin. Bu yolu özellikle bu mevsimde yürüyün. Hiç geç kalmayın. Hemen story'e yuvarlayacağım. Haftaya son artık bu yaprakları, bu güzelliği göremezsiniz. Devam edelim bakalım.
Ya aksilik, geçenki yürüyüşte dizimi ağrıtmıştım. Böyle usul yavaş gitmek zorunda kalıyorum. Bence yürümeye değer. Sizi fazla yormayacak, zorlamayacak. Ama güzel bir hafta sonu geçirmenizi sağlayacak bir rota.
Sen geleceksin diye.
Şimdi vadi içerisinden geldik. Bu yürüdüğümüz Avla Kanyonu. Buradan yukarı doğru çıktık. Bir dönemeç geliyor. Solu tercih ettik. Sol taraf sizi buraya çıkartıyor. Yolu burada karıştırmanız mümkün, unutmayın. Çok basit bir köprü var. Yol tarif edeceğim. Bu gördüğünüz köprüden geçip bu güzergahı yine bu yönde vadinin yukarıdan hizasından başladığınız noktaya sizi döndürecektir. Zaten karıştırsanız da bütün yollar illaki bir yerde buluşacak. <clears throat> Biz bu şekilde devam ettik şu an yürüyüşümüze. Hava gayet güzel. Kanyonu geçtik. Videolar, görüntüler hepsini çektim. Evet, sizlerle paylaşmak için.
Bu karşıda böyle tümülüsler var. Yani Anadolu piramitleri diye tabir edilen kral mezarları. Hemen bu coğrafyaya hakim zaten her tepede olduğu gibi.
Neredesin?
Karşımızda görünen sıra şeklindeki olan Niğde demir kazıklar. Evet, bu şekilde görüyorsunuz demir kazıkları. Sıra sıra çok yakın bir şekilde gözüküyor. Hemen komşusu burada Erciyes. Orada şurada gözüken vadinin üstünden devam edip başladığımız noktaya ineceğiz soldan. Evet, birazdan çekimlere yine devam edeceğim.
Evet, şimdi ekip tekrardan karar değiştirdi ve bana uymaya karar verdiler. Arkamdalar, bekle diyorlar. Bekleyelim. Ama bilmiyorlar ki bana uymamaları lazım. İsmail abi, buradan iniş var mı şimdi? Buradan iniş var.
Var.
İsmail abi bizi kurtarıcımız oldu. Muhtarımız yönlendirdi. Hemen Soğanlı'da Allah razı olsun. İkinci Bahar değil mi tesisin adı?
Evet, evet.
İkinci Bahar'ın sahibi. Arkadaşlar yorgun, <laughs> yorgun arkadaşlar. Araçtalar.
Kurtulduk diye.
Yolumuz daha var. Bir yol mesela bak. Hemen şurada var bir yol.
Aşağı inecek değil mi?
Üç yerden iniş var ama tabii taşlı böyle yol değil.
Gidene işte.
Biraz şey zordu, evet.
Ama şurada eskiden buradan koyunlarımız falan inerdi.
Şu an böyle arkada gidiyorum. Ekip arabada İsmail abi bizi kurtardı.
Ya Mustafa bana dedi ki oradan kanyondan girdiniz ya, o parkelere doğru yürüyeceklerdi.
Parkenin oraya kadar gittik. Oradan dağı tırmandık, buraya geldik.
Parke, taş parke yol görmedik ki biz.
Aa,
Şu güneş panellerinin önündeki yoldan bahsetmiyor musun?
evet evet.
Oraya gittik, oradan buraya tırmandık.
Çünkü o kanyonu ilk ben hayata geçirdim.
Bakın bu insanlar.
Fransız grubuna.
Abi ben İncesu'da diş hekimiyim. Gelirsen <laughs> bu şeyin üzerine yardımcı olurum sana.
<laughs> Estağfurullah. Ya orada bir tane Nimet Hanım mı vardı? İnce su diş hekimliğinde.
Şimdi arkadaşlar bana çok kızgınlar. Daha önce hiç yürünmeyen bir yola girmişiz. Devam eder miydik? Edebilirdik ama yürüyemeyenler oldu. Herhalde <laughs> bugün hiç unutmayacaklar. Muhtarımızı aradım. Buradan Soğan Muhtarı Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bilen, buraları tanıyan İsmail abi bizi aracıyla belirttiğimiz noktadan aldı. Arkadaşlarımız onu görünce çok sevindiler. Şimdi başladığımız noktaya doğru dönüyoruz. Umarım bir daha bana uymazlar. Böyle gidiyorum şu an. Aracın arkasında. Bir daha bana uyacaklarını hiç sanmıyorum. Ama macera peşindeyiz. Yapacak bir şey yok. Özetini anlatayım. Soğanlı Vadisi'ne yürüdük. Yani Avla Kanyonu'na girdik. Kanyonu da tamamladıktan sonra rotayı ben biraz uzatmak istedim. Dağlara doğru çıkıp tekrar vadinin üstünden dolaşalım istedim ama yolu birazcık hatırlayamadığım için yolun yarısında da arkadaşlar yoruldu. Öyle olunca hemen muhtardan yardım istedim. Neticede bölgeyi bildiği için. Muhtar sağ olsun bir İsmail Bey'i yönlendirdi. İsmail Bey burada bir işletmeci, bölgeyi avucunun içi gibi bilen, bize yardımcı oldu, bizi aldı.
TRT Türkü dinleyicileri için GAP Diyarbakır Radyosu stüdyolarında hazırlanan Sizin Radyonuz Sizin Sesiniz programı bugünlük sona eriyor.
Arkadaşlarla beraber yine başladığımız yere döndük. Buradan artık günü özetledik. Şöyle bir gökyüzünün güzelliğini de durup size göstereceğim ya.
Anılarınızı paylaşmak, sevdiğiniz türkülerin hayatınızdaki yerini anlatmak, türkünüzü seslendirmek isterseniz dilediğiniz zaman bize 0506 987 2781 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz.
Burada çekeceğim. Burayı kaçırmayın. Buradan bir paylaşım yapıp tekrar Ürgüp'te devam edebilirim belki videoya. Çok yoruldum. Eğer konuşmalarımda aksama, anlatımımda birazcık
Ses kayıtlarınızı bekliyoruz.
Programı hazırlayan ve Ümit, spikeriniz ben Bahadır Sağlıklı ve mutlu günler dileklerimizle veda ediyoruz sizlere.
Hatalar varsa beni mazur görün. Yorgunluğuma verin. Çünkü bugün gerçekten çok yorucuydu ama şöyle bir yolda da günü bitirmek böyle güzel bir gün batımında bence mükemmel.
Sizin radyonuz sizin sesiniz programını her hafta cumartesi ve pazar günleri saat 17'de sizden.
Paylaşım, beğeni ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin beğeni, paylaşımlarınız
Arkadaşlar burası hemen Yeşilhisar'dan Ürgüp'e geçen yol. Burada gökyüzünde hilal, hemen gün batımı sağımızda. Şu manzara eşsiz, çok özel. Karşıda Erciyes. Hemen diğer dağları görüyoruz. Şurayı şöyle bir size göstermek istedim. Yani bu kaçmaz bir manzaraydı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yine bir yol macerası, yine bir yol hikayesiyle yine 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 karşınızda olacağım. Allah ömür verdiği sürece şu güzellikleri, şu efsaneleri sizlere paylaşmaya devam edeceğim. Burada aracımız, plakası gözükmesin, gobeller. Burası yol, burası efsane bir gökyüzü. Sol tarafta çeksene bak. Çitolar. Ürgüp'ün böyle akşamı çok canlı oluyor. Burayı bir gezelim dedik. Az önce de bir outdoor mağazası vardı. Columbia North Face ürünleri satıyorlardı. Tabii ilgimi çeken bir yer. Orayı gezdim. Güzel kullanış ürünler vardı. Şimdi burada böyle hediyelik eşyalar, yeme içme mekanları Ürgüp'ün içerisinde mevcut. Burayı da gezdik. Yorucu, yoğun, güzel bir gündü. Umarım izlediğinize değmiştir. Size şöyle bir çevreyi de göstereceğim arkadaşlar. Buraya akşam gelebilirsiniz. Ekim'in 26'sı. 26 Ekim pazar günlerden Ürgüp böyle ışıl ışıl ve kalabalık, rengarenk gezmeye devam ediyoruz. Günü bitirmedik. Ürgüp'ün ışığına aldandık diyelim. Böyle ışıl ışıl bir mekanda gezmek gayet keyifli oldu. Bütün yorgunluğumuzu, stresimizi attık, öyle değil mi? <laughs> Nasıl? Beğendin mi Ürgüp'ü?
Sevdim.
Sevmiş. Ürgüp de güzel arkadaşlar. Takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla.